Herkese merhabalar. Tekrar hep beraberiz. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımızı beğenmenizi ve abone olmanızı rica ediyoruz. Daha fazla video yapmamız için neler mümkün? Bugün 4 kişiyiz. Öncelikle Mavişim burada. Sonra sevgili Funda ve Mehtap burada ve ben Fadime buradayım. Hepimiz dünyanın değişik köşelerindeyiz. <laughs>
<laughs>
Bundan daha iyi nasıl olur? Kızlar bugün ne konuşalım? Bir fikriniz var mı?
Uyanışta ilk karşımıza gelen işaretlerle fark ettiğimiz dışarıda bunlar sayılar olabilir, rakamlar olabilir. Herhangi bir işaretler yani gözümüze çarpan.
Hayatımıza yön veren işaretler olabilir.
Hı hı.
Hani bazen çok soyut olan, somut da olabilir gerçi ama hani çok önemli karar alacağımız zaman ya da başka bir yöne doğru giderken ani dönüşler yapmamızı sağlayan işaretler olabilir. Bunları nasıl okuyoruz, nasıl anlamlandırıyoruz ya da çok olağanüstü sol beyinle algılayamayacağımız işaretler yaşadınız mı, deneyimlerimiz var mı? Bunları paylaşabiliriz bence.
Evet. İlk kim anlatmak ister?
Süper olur.
Bence hepimizin hayatında vardır zaten. Herkesin anlatacağı çok şey vardır.
<laughs>
Kesinlikle. <laughs>
Evet.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bu tür mesajlar böyle altyazı geçmiyor.
Başlayalım.
Evrenden mesajınız var demiyor.
<laughs>
Onu bizim okumamız gerekiyor. Onu fark etmemiz gerekiyor. Antenleri açacağız.
Evet. Keşke öyle bir uyarıcı olsa ya. <laughs> Ne güzel olur. Daha kolay olmaz mıydı?
Aslında uyarıcı var. Yani bedenimiz, makine, manyetik alanımız var.
Evet.
O bize çekiyor her şeyi. Sadece okuyup görmemiz gerekiyor.
Ama işte okuyabilirsek var. Hani şey vardır ya, çok
Herkes okuyabiliyor mu? Okuyamıyoruz yani.
klasik böyle şey vardır. Mesaj önce tık tık gelir, sonra tak tak gelir, sonra dan dan gelir. Olmazsa kafana vurur diye. İşte o mesaj kafana vurmadan o tık tıklarda anlayabilsek keşke.
Evrenin mesajları. Evet.
Bence evrenin her zaman bize sinyalleri geliyor. Bazen bu hatta ve hatta evren bedenden de geliyor. Yani kendi bedenimizden de geliyor ama bunu biz her zaman algılayamıyoruz.
Evet.
Ben nasıl kendime bir vizyon gibi şey yaptım ben. Mesela radyo dinliyoruz değil mi? Radyonun bir frekansı var, belirli bir müzik var, ikinci frekansı var, orada ne bileyim ben yabancı müzik var, dördüncüde pop müzik var vesaire vesaire. Ben diyorum ki okey, ben pop müzik dinlemek istiyorum mesela. O zaman frekansımı oraya getirmem lazım ki o dalgayı duyabilmem için, değil mi?
Evet.
Yoksa ben radyoyu duymuyorum ama şimdi o radyoda müzik çıkmıyor diye değil. Açsam, o frekansı açsam o müzik gelecek. Kulaklarım duyacak. Ama ben açmadığım için, o dalgayı da açmadığım için onu duyamıyorum. O yüzden benim o frekansa gelmem lazım. Onu algılayabilmem için. O yüzden ben kendimi bir yani şey gibi görüyorum.
Evet.
Radyonun düğmeleri gibi diyorum, tamam şimdi kendimi evrenin frekansına <laughs> ayarlıyorum. Tamam mı? Ondan açıyorum.
Harika.
Ama bunu bilinçli yapıyorum ben. Diyorum ki tamam ben şimdi bu frekansa geliyorum ve bu frekanstan da işaretleri, bilgileri, artık iletişimi her neyse almayı seçiyorum. Kafama iki tane böyle anten <laughs>
<laughs>
ondan sonra kendimi o frekans, evet yani bence o frekansı biz kendimiz getirmemiz lazım.
Evet.
Peki bir şey soracağım.
Öyle bir oyun gibi yapalım.
Sonra otomatikleşiyor zaten.
Peki tamam, bu işaretler veriliyor. Biz kendimizi ayarladık ve işaretler almaya başladık. Bu işaretleri kim veriyor? Hangi parçamız veriyor?
Kim veriyor?
Rehberler mi veriyor? Koruyucular mı veriyor?
Tamam, sen sor ne ben sordum ben.
Yüksek benliğimiz veriyor ben.
Yani bu konuda ne diyorsunuz?
Yüksek benlik.
Yüksek benlik.
Hı.
Yani hangi parçamız?
Mavi.
Gerçi ona ne dersen, nasıl isimlendirirsen öyledir yani.
Benimkinin bir ismi var mesela.
Aynen de öyle.
<laughs>
Mavi sence?
Peki ismi çok havalı.
Benimki çok havalı bak söyleyeyim yani. Alona.
<laughs>
Böyle çıldırtıyordu.
Alona. <laughs>
<laughs> Mehtap'la Anna.
Dedikten sonra bile yaptı falan.
Ya bence birçok şey bize işaret veriyor. Yüksek benliğimiz veriyor, rehberlerimiz veriyor, koruyucu meleklerimiz veriyor.
İşte onu söyleyeceğim. Yani bir şekilde bir güç tarafından, bir irade tarafından
Hep
Evet.
korunuyoruz.
Evet, kesinlikle.
Yani kendi ruhumuzun karar verdiği yolun dışına çıktığımız anda karşılaşacağımız olaylarla ya da deneyimlerden böyle sıyrılmak için ya da hani hop dışarı çıkın hadi bu tarafa diyen bir şey var yani.
dinliyoruz.
Onu önce işaretler veriyor ve ben onu koruyucu olarak adlandırıyorum.
Evet.
Ve bu sanki çok daha güvende hissettiriyor insanı.
Öyle evet. Raydan çıkmamıza izin vermiyor.
Evet.
<laughs>
Yani evet.
Koruyor bizi.
Denebilir.
Mesela en basit örnek, bu hepimize olmuştur ben eminim. Bunu his olarak algılıyoruz. Mesela bir yere giriyoruz, bir alana veya bir yere giriyoruz ve sıkılıyoruz, böyle boğuluyoruz, diyoruz ki ben buradan çıkmam lazım.
Aha.
Ama hiçbir şey yok aslında, buna bir şey de bulamıyoruz, kelimeler de yok. Ama böyle ruhumuz daralıyor diyoruz ya hani canım sıkıldı, ruhum daraldı, benim çıkmam lazım. Niye ya bilmiyorum, çıkmam lazım ama hepimizde olmuştur bu. Ondan sonra çıkınca da evet o bize o bizi koruyor işte içimizdeki
Oo çok oldu.
Yüksek benliğimiz veya koruyucu meleklerimiz bizi öyle bir sıkıştırıyor ki duygularla biz onu alıyoruz. Veya moralimiz güzel değil, herhangi bir şey falan yaşadık veya birden bir alanın içine giriyoruz, bir insanı görüyoruz ve birden acayip neşeleniyoruz, keyifleniyoruz, mutlu oluyoruz. Onun da enerjisini alıyoruz, o alanın da enerjisini alıyoruz. Yani bu buna benzer. Bu buna benzer yani.
Hı hı.
Eğer alırsak bu mesajları gerçekten oraya odaklanırsak, bunu da yani yorumlayabilirsek bunlar hepsi birer sinyal bence yani evrenden gelen.
Evet. Ve seçimlerimizi ona göre.
Bazen hislerle, bazen duygularla. Mesela benim ilk uyanışta ben rakamları çok görmüştüm. İnanılmaz. Hep sayıları görüyordum. Hep sayıları görüyordum. İlk kitabımda zaten sayıların anlamı oldu. Ben bunu aylardır hep çantamda taşımıştım.
Aa, evet hatırlıyorum Mehtap.
<laughs>
<laughs> Küçük böyle bir şey vardı, kitabım vardı.
Evet. Aynen. Hep ben açıyordum, tamam bu rakam ne demek, bunu bunu ve ona bayağı uzun bir zaman onunla da gezdim.
Taşıdım.
Ve yalnız olmadığımı hissettim yani. Kendimi iyi hissettim, bilemeyeceğim. Ta ki tabii ki algılarım birazcık daha güçlenene kadar ya. <laughs>
Böyle spesifik örnekler vermeniz mümkün olabilir mi? Biraz önce hani kayıttan önce konuştuğumuz konular vardı. Mesela Fadime dedi ki beni kim doğurttu demiştin Fadime?
Aa, evet.
Melek doğurttu. Anlatayım mı?
Anlatma Fadime. Hı hı.
Nasıl oldu? Biraz anlatabilir misin? Lütfen.
Bunların hiçbirinin haberiniz yok tabii sizin. İlk kez anlatacağım şimdi. <laughs> Şimdi ben herkes sezeryan doğuran bir dönemdeyiz.
Evet.
Çoğumuz sezeryanla doğum yapıyor, korkuyor falan. Sonra ben kendi kendime dedim ki ben karnımın kesilmesini istemiyorum dedim. Benim için rahatsız edici bir durum. Ve annem beni nasıl doğurduysa ben de kendi çocuğumu öyle doğurmayı seçiyorum dedim. Ama acayip bir korku var içimde. Tamam doğuracağım da o çocuk nasıl çıkacak? Onu <laughs> bilmiyorum şimdi. Ondan sonra binlerce iğrenç video seyrettim. <laughs> Tabii ben yatamadım. Sonra doğum...
En büyük yanlış olan izlenmemeli.
Aynen doktorlar kızıyor zaten seyretmeyin diyormuş.
İzlenmemeli.
Sonra ben tabii korkunun ecele faydası yok biliyorsunuz. 9 ay 10 günde oldu tabii. Kerem gelmeye karar verdi. <laughs> Ondan sonra gittik hastaneye. Kadın beni böyle yere çömelttirdi. Hadi dedi böyle ıkın dedi. Dedim hayır dedim. Niye dedi? Bu benim hayal ettiğim doğum şekli değil. <laughs>
Suda doğuracağım ben falan.
Yani o şekilde dedim doğurmam dedim, <laughs> tamam mı? Ondan sonra dedi böylece de sancı daha iyi gelir falan filan yaptılar ebe falan. Sonra yok dedim ben öyle doğurmayacağım. Hayalimdeki doğum şekli bu değil. <laughs> Kadına söylediğim lafa bak. Yani o
Neydi hayalindeki doğum şekli?
Hayalimde klasik doğum yani yatacağım, bağıra bağıra doğuracağım.
En zorunu, en zorunu seçmişsin Fadime.
Ya ben ne bileyim tam tersi. Ya yer çekimini kullansana kızım işte kafa basmıyor bazen. O anda da basmamış. <laughs> Halbuki doğum yanlışmış yani. Bizim şu anda çatala yatırıp doğurtturduğumuz kadınlar en yanlış doğum şekliymiş arkadaşlar. Çünkü kesinlikle yer çekimi kullanılmadığı için kadınlar zorlanıyormuş o doğumda. En mantıklısı köydeki kadınların böyle yere çömeli verip tap diye doğurması yani. En mantıklısı oymuş. Ama tabii
Nasıl anlatıyor ya?
Evet. Çok
ben ona tabii
Doğru.
ya.
başka bir şeyle, tuvalete çıkma gibi bir şeyle böyle beynimde kötü bir şeye büründü. Dedim hayır öyle doğrulur mu falan dedim, bu şekilde doğurma. Sonra kadın dedi ki tamam Fadimeciğim dedi sıkıntı yok hemen alalım çatala. Beni çatala aldılar tabii. Ben doğuramıyorum çünkü ıkınamıyormuşum. Yanlış ıkınıyorum. Ters ıkınıyormuşum ben. Aşağı doğru değil yukarı doğru çekiyormuşum kendimi. Nasıl bir ıkınışsa artık.
Bırakmıyorsun yani.
Bilmiyorum, ıkınmayı bilmiyorum. Ondan sonra kadın zar zor beni ıkınmaya ikna etti. Fakat o esnadan sonra artık ben o kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki dedim artık ben ölüyorum galiba dedim. Bayılmışım o anda tabii ki ben. Bayıldım. Sonra ben o son ıkınmaları yapamadım. Sonra bir tane böyle gri, açık gri, kirli gri, beyazla gri arası diyeyim yani tam gri değil, kirlenmiş beyaz diyeyim size. O renkte kanat iki tane, her bir kanat 3'er metre var. Geldi bir melek kanatlarıyla beni o kadar tatlı böyle sardı ki bir şefkat doldum. O anda huzur içinde bana sarıldı. Sanki dünya o anda durdu. Böyle dünyanın en huzurlu yerindeyim.
Ay süper.
Başka bir şey yok. Dünya yok, ben yokum, sen yoksun. Bebek de yok ortada. Sadece sonsuz bir huzur vardı. Sonra gözümü açtığımda hadi Fadimeciğim oluyor, oluyor. 2 kere daha yıkıldı mı bitti diyorlar. Lan ben doğurmuyorum ki diyorum. <laughs> Baktım çocuk çıktı dediler. Nasıl yani yaptım? Sonra melek falan görünmedi. Gitti yani hiçbir şey yok. Başını göstermedi. Sadece omuz gibi kullandı. Kanatlarını yukarıya çekti. Yüzünü göstermeden sarıldı bana.
Ay ne muhteşem bir şey bu ya. Hep de öyle derler ya, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez mi derlerdi.
İnanılmaz. Evet.
Evet.
Öyle bir durum oluyor.
Sonra görünmedi.
Yani,
Anlatırken nasıl bir hale girdi fark ettiniz mi?
wow, tabii.
Ses tonu, enerjisi, alanı nasıl değişti?
Değil mi?
O ana gitti yani.
Ay yere çok tatlı o ya.
Sonra ne yaptım ben? Evin içinde bir hafta nasıl dolandığımı söyleyeyim. Ağlayarak dolandım. Çünkü o bende çok acayip bir etki yarattı. Herkes Fadimeciğim doğurdun mu falan diyor ya. Hayır ben doğurmadım, onu melek doğurtturdu diyor. <laughs> Ağlamaya başlıyorum. Evin içinde bir hafta aynı deli kadınlar olur ya böyle. Deli deli yürür böyle ağlaya. Hayır ben doğurmadım, onu melek doğurttu falan diyerek bir hafta ağladım.
Ay çok hoş. Bayağı etkilenmişsin.
Ya?
Wow, çok etkilenmişsin bayağı.
Ay canım benim.
Çok etkilenmişim. Herkese diyorum hayır ben doğurmadım, melek doğurttu <laughs> diyorum.
Aa, çok hoş.
Böyle böyle manyak bir gebeydim, manyak bir <laughs> loğusaydım. <laughs> Ondan sonra da ise çocuk 2-3 yaşına girdikten sonra böyle bir yavaş yavaş topladım kafayı. <laughs> Şimdi
Evet, değil mi ya?
şükür çocuğumun ruh sağlığı şu an iyi.
Çok şükür.
Ama gerçekten melek doğurtturdu.
Ay.
Yani ben orayı bilemedim. Yani doğurmadım. Orada uğraşmıyor. Bir şey yapmıyor. Kadın benim ıkın mıkın diyor. Ben ıkınmıyorum ki. <laughs> Nasıl oluyor bu ya? Nasıl bir şey bu? Hatta Abidin videoyu çekmiş beni. Gözlerim dışına pörtlemiş bu <laughs> doğumda. O kadar
Oo. <laughs>
ne olmuşsa o anda o videoyu hiç unutmuyorum. Gözler bayağı bir dışına hafif çıkmıştı yani benim. Nasıl bir zor bir durumda yaşamışsam, kalmışsam orada artık. Yani öyle oldu arkadaşlar. Bu benim ilk melek deneyimimdi. Ondan sonra ben herhalde Serafim'le hani onun 3-4 sene sonrası Serafim'i bir yerden tanıyorum dediğim olayda o meleğin dönmesi falan bunlar tesadüf olamaz ya. Çünkü ilk doğumla yaşadım bir melek görme olayını. Sonra yatağın etrafında dönüyorlar, beni kitaba yönlendiriyorlar ve eğitime yönlendiriyorlar falan. Yani öyle oldu. Daha öncesi melek yok, şifa yaptı şu bu de, yani ben derim git meleklerin işi gücü yok sana şifa mı yapacak <laughs> derim yani. Ona inanmazdım. Öyle biri değildim. Değildim yani. <laughs> Çok sıradan böyle çok aşırı bir sıradan bir hayatım varmış yani öyle diyeyim.
Fadime ben de senin tam tersindim biliyor musun?
He.
Lise döneminde falanım. Din kültürü öğretmenimiz ders anlatıyor ama o da çok enteresan bir adam ve şöyle yaptı. Küçük bir şey anlattı. Dedi ki hani bunlar çok bilindiğin, alışıldığın dışında şeyler ama ben öğrencime o kadar güveniyorum ki öğrencimin yaşadığı bir şeyi anlatmak istiyorum size dedi. Ben de çok dinleyen, çok ilgili biri değilim ama adam onu anlatınca çok dikkatimi çekti.
He.
Dedi ki bir gün melek gelmiş, Cebrail işte aynen senin anlattığın gibi yüzünü göstermiyor, kanatları var, dev kanatları, içeriği inanılmaz bir sevgi sarmış, işte şefkat var falan ve öğrencime böyle böyle demiş. Hani ben o kıza o kadar güveniyorum ki yalan söyleme ihtimali yok diyor.
Hı.
Hoca anlatıyor bunu dersi. Ben de durdum bir anda böyle aynen gayri ihtiyar dedim ki Cebrail gelse benimle konuşur, onunla niye konuşmuş ki?
Ay.
Evet.
Bendeki özgüven.
O ne özgüven o?
Sesli mi söyledin Funda? Sesli olarak mı söyledin?
Evet yani ama tutamadım kendimi ve bu benim bilincimde hiç olan bir şey değil. O kadar utandım ki özür diliyorum falan böyle. Yani ben gerçekten öyle söylemek istemedim. Bunu kim söyledi bilmiyorum.
Ben söylemedim.
Wow.
Ben değildim o. Ben değildim.
Ay ben kimlerin arasına düştüm
<laughs>
Gerçekten.
ya? Hepsi çılgın.
Yani <laughs> anladın mı? Sonra kendimi sorguluyorum. Ben niye böyle bir şey dedim? Hani bunu düşünemem bile. Anladın mı? Hani bilinç olarak düşünemem bile. Bu ağzımdan nasıl çıktı? Hiçbir fikrim yok. Sonradan anladım. Hani tabii ki böyle işte koruyucu melekler, rehber melekler konuşma şey falan olduğunda ben hep hani Cebrail olarak görünür bana. Yani onu hissederim, onunla konuştuğumu ya da oradan mesaj aldığımı şey yaparım meditasyonlarda. Sonradan algıladım. Ben ona o kadar güveniyorum ki direkt orada dedim gelse benimle konuşurum. <laughs>
<laughs>
Ya hani senin dediğinin tam tersi benimki de.
Ya işte.
Ama Maaşım, senin deneyimin nedir?
Değil.
Aldığın işaretler hayatını değiştiren.
Ben de anlatmak istiyorum. Pardon canım. Senden ayrıldım Adana'dan Mersin'e bir gece yolculuğu yaptım. Mavili Hasan abi hatırlıyor musun?
Geçen yaz.
Beni bindirdiniz.
Evet.
Bir de Mersin'de Susanoğlu'nda indim ben.
Hı hı.
Sokakta hiç kimse yok. Yani normalde korkmamam gerekir ama sonuçta çok iyi bilmediğim yerler. Küçük valizimle böyle tangır mungur giderken o ses, işte toprak yol, ses yapıyor haliyle valiz. Böyle 100 metre ötesinde irili ufaklı köpekler havlamaya başladılar. Bir grup olmuşlar. Ben korktum. Dona kaldım olduğum yerde. Böyle Metatron benim meleğim bu arada. Tanıştım.
<laughs>
<laughs> Dedim, yardım et dedim.
Şakacı falan.
O anda ya orada dona kaldım. Aklıma o yardım isteme şeyi geldi. Akıl edebildim ve köpekler hemen dağıldılar ve gittiler.
Ya.
Ve ben yoluma devam ettim. O benim için çok muhteşem bir deneyimdi. Yani çok örnekleri var. Bir gün bu sadece örneklere yer verebiliriz bir videoda. Bir videoda tesadüf gibi görünen, tesadüf olmayan zincirleme durumlarına yer verebiliriz.
Evet, evet.
Ya bu durum beni çok etkilemişti ve rüyamda da buna benzer şeyler görmüştüm. Yani biz yardım istediğimiz an aslında tam ihtiyacımız olduğu an aklımıza gelirse yardım alıyoruz. Özgür irade gereği bu. Aklımıza gelmezse yardım isteği olmuyor maalesef.
Evet.
Yani bunu hatırlatmak isterim.
Tabii alana davet etmek lazım.
Evet, evet. Yani melekler bizim için ağlıyormuş ya. Biz unutuyoruz ya yardım istemeyi. Yani yanı başımızdalar. Yardım etmek istiyorlar. Onlar da üzülüyor. Ama bizim aklımıza gelmiyor o anda. Ne zaman akıl eder de yardım istersen oluyor gerçekten. Deneyimlerim sabitlenmiş durum.
Evet.
Demek ki ben o anda yardım istemişim.
Mehtapçığım.
Şu an düşünüyorum. Ben ilk başlarda bundan işte 3 sene falan önce çok korkular falan yaşıyordum. Ve bu kadar da yani uyanış yolunda falan değildim. Bir gece yine ben böyle yatağımda yatıyorum ve uyumaktan korkuyorum. Hatırlıyorum ben. Uyumaktan korkuyorum. Kabus görüyorum. Sürekli kabuslar görüyorum falan. Ve o zamanlar ben meleğin M'sini bilmiyorum. Hiç. Yani bilmiyorum. Aklıma da gelmez, bilmiyorum da ben. Böyle tam uyurken, tam dalarken böyle birden boğulduğumu hissettim. Gerçekten boğulduğumu hissettim. Ve öyle böyle yatağın içinde taş gibi oldum ve hiç kırmaşamıyorum. Bağıramıyorum da, yataktan kalkamıyorum da ama boğuluyorum. Yani resmen boğuluyorum. Hiç iyi değilim. Ondan sonra yani hiç alakası bile yok. Ben yatağımdan böyle kalkmak istiyorum ama kalkamıyorum. Hiç ses de çıkmıyor. Sadece şunu söylediğimi hatırlıyorum ve o sesi de yani ben söylediğimi bile söyleyemem. Sadece şunu söylüyorum. Ya Hızır yetiş. Bu nasıl çıktı benden ama öyle bir sesli halde çıktı ki kendim şok oldum. O ses tonunun güçlü bir şekilde benden çıkmasının. Sonra kapının önünde, yani tam yatağın önünde o dışarı çıkan kapının orada böyle bembeyaz atın üstünde bir melek gördüm. Ondan sonra böyle her yerim çözüldü.
Wow.
Sesim de çıktı. Tekrar kırmaşabildim. Ortalık aydınlandı. Ondan sonra korku morku kalmadı bende. Yani gerçekten ondan sonra melekleri gördüm. Yani duydum, hissettim yanımda olduklarını, korunduklarımızı. Ama senin dediğin gibi eğer biz söylemesek, talep etmesek, özgür irade,
Gelmiyor.
aynen. Geliyorlar ama bir şey yapamıyorlar. Çünkü biz fark edemiyoruz.
Yardım edemiyorlar.
Aynen, aynen, aynen.
Ay ne çok konu var ya konuşacak.
Evet, evet.
Kızlar sohbet sohbeti açıyor valla.
Ama etrafımızdalar, bizi koruyorlar. Sadece bizim bir şey söylememizi bekliyorlar. Yardım edebilmeleri için, bize rehberlik edebilmeleri için, bizi koruyabilmeleri için. Etrafımız dolu. Sadece biz talep etmemiz gerekiyor.
Evet.
Aynen. Evet.
Fark etmeyi de mesela ben ondan sonra dedim tamam artık ben korkmuyorum. Bunları algılamayı seçiyorum. Veya duymayı, görmeyi, artık her neyse hissetmeyi. Bazen mesela zaman zaman böyle içimde böyle endişe, şüphe, korku falan olursa diyorum tamam ben şimdi korumayı talep ediyorum ve bana kendinizi hissettirin diyorum. Hemen direkt korku morku kalmıyor bir şey. Yani hissediyorum da ben yalnız olmadığımı. Çok güzel. Yani çok güzel bir deneyim. Kesinlikle deneyin derim yani. Çok güzel oluyor.
<laughs>
Ya. <laughs>
Slogan gibi oldu. Ne güzel oldu. Çok güzel bir deneyim bence. Deneyim.
Gerçekten kaybedecek neyim yok ki?
Bence de.
Hiçbir kaybedecek bir şey yok.
Evet. Sadece yardım istiyorsunuz ya da olmasını talep ediyorsunuz.
Evet.
O kadar.
Mavili olsa gülerdi şimdi burada. <laughs>
Kesinlikle.
Gülmekten yani yerlere yatardık o konuyla ilgili.
Aa, evet. Bir sonraki videoda da şey yapalım. İşaretleri nasıl takip ettiğimizi.
Hmm,
Evet.
Evet.
Hani bunlar tamam bize işaret verildi, korunduğumuzu anladık. Ama işaretleri nasıl takip ettik?
aynen.
Nerelerde yönümüz değişti? Neler yaşadık? Bir sonraki videoda <laughs> onları paylaşalım bence.
Aa, evet doğru, bir sonraki videoya bunu koyalım. Ondan daha iyi nasıl olur?
Evet.
Başka aklınıza gelen bir şey var mı?
Evet, o da çok güzel bir konu.
Böyle zaten sürekli video çekeceğiz arkadaşlar. Karantina günlerini videoyla <laughs> dolduracağız.
Evet, kendi aramızda konuştuklarımızı paylaşıyoruz zaten.
Ya çok da keyifli.
Bu ara melekleri de talep edebilirler bu karantina zamanında belki, yani koronadan da korur bizi. Ben yapıyorum. Sizi bilemem.
Evet.
<laughs>
Şimdi o zaman son sözlerimizi söylediysek şimdilik bu videomuzu tamamlıyoruz. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz.